Selam herkese. Gülbahar Hanım'ın YouTube kanalına, mutfağına hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz kahvaltılık olacak arkadaşlar. Her zaman normal yemek yapıyoruz. Bugün de kahvaltı hazırlıyoruz. Bunu kahvaltıda da tüketebiliriz bu tarifimizi. Başka zamanda, yani başka öğünlerde de tüketebiliriz tabii ki de. Şart değil kahvaltıda bu tarifi kullanmamız tabii ki. Bunun için gerekli malzememiz zeytin var. Evde yaptığım yeşil zeytin. Taze soğanımız var. 3 adet yumurtamız var. Kapya biberimiz var. Zeytinyağımız var. Bir yeşil biberimiz var. Zerdeçalımız var. Çiğ tüketmemiz gereken bir baharat özellikle. Kekiğimiz var. Tuzumuz ve karabiberimiz var. Hadi iyi seyirler diliyorum. Tarifimize başlıyoruz. Malzememizi kendimize göre ayarlayabiliriz tabii ki. Ben 4 dal soğan kullanıyorum arkadaşlar. Uçlarını iyi alalım. İnce ince doğruyoruz soğanlarımızı. Soğanımızı tabağımıza alıyoruz. Doğradığımız soğanları. Çok güzel bir kahvaltılık oluyor. Dediğim gibi ara öğünlerde de, akşam yemeğinde de bence bazen tüketebiliriz. İşimiz falan, sivri biberi doğruyoruz. İşimiz falan olduğunda ince ince doğruyoruz arkadaşlarım. Kesmemize gerek yok. Bu şekilde doğruyoruz. Çekirdekleri ince olduğu için çekirdeğini de çıkartmaya gerek duymuyorum. Biberimizi de doğradık. Şimdi sıra kapya biberimizde. Yarım kapya biber kullanıyorum ben arkadaşlarım. Biz az kişi olduğumuz için siz isterseniz azaltıp çoğaltabilirsiniz tabii ki. Bize yarım yeterli gelecek. Biberimizi de olabildiğince ince kesiyoruz. Biberimizi de ilave ediyoruz. Maydanoz elimde yok. Ben kekik kullanıyorum. Elimde olsaydı biraz ilave ederdim. Şimdi zeytinimizi doğruyoruz.
Zeytin de istediğimiz kadar kullanabiliriz. Tercihe bağlı tabii ki yine. Aslında benim zeytin çekirdeğini çıkaracak aparatım var. Pardon arkadaşlar, dil sürçmesi oldu. Ama bu şekilde de yapabiliriz. Bakın. Çok güzel bir şekilde çıkıyor zeytin çekirdeği. Zeytinimiz de tamam. Şimdi de sıra yumurtamızda. Yumurtamızı da istediğimiz şekilde kesebiliriz. Evet, beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlar. Ve yorum yaparsanız tabii ki çok mutlu olurum. 3 adet yumurta haşlamıştım. Ben yumurtaları 4 dakika haşlıyorum arkadaşlarım. Bu şekilde kayısı kıvamı bir yumurta oluyor. Gerçekten lezzetli oluyor arkadaşlarım. Şimdi de soslarında sıra. Zeytinyağımızı döküyoruz. Evet. Şöyle 3-4 kaşık kadar zeytinyağımız vardı. Çay kaşığı kekik ilave ediyoruz. Evet, elimle dökseydim çok daha iyi olurdu. Şöyle aroması çıksın diye. Buraya biraz fazla geldi. Şöyle biraz bir çay kaşığı kadar da zerdeçalımızı ilave ediyoruz. Fazla değil tabii. Her şeyin fazlası zarar. Azı karar dediğimiz gibi. Karabiberimizi serpiyoruz. Yarım çay kaşığı kadar yeterli gelecek. Normal karabiber kullanırsak yarım çay kaşığı da tuzu da aynı şekilde arkadaşlarım. Evet, salatamız bu şekilde oldu. Yapıp deneyecek olanlara afiyet olsun. Bugünkü tarifimizin sonuna geldik. Hoşça kalın.